Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk uzun videom ve bugün avatarlarımı göstereceğim. Başlayalım. Bu avatarı eskiden çok seviyordum ama şimdi pek de iyi değil. Bu acayip kötü, neden yaptım bilmiyorum. Gördüğünüz gibi haç var.
Gördüğünüz gibi haç var.
Bu çok güzel ama kullanmıyorum, nedeni bilmiyorum. Dalga geçiyorlar bazen. Eskiden daha altı yaşındayken mal gibi bebek repe yaptığım için bunlar bere. İşte karşınızda üçüncü Slenderman'ım. Eğer çok isterseniz bu videoya on beş gelirse hem kız hem erkek Slenderman videosu gelecek. Bu da benim ikinci Slenderman'ım, bence güzel be. Yine bu videoya on dört gelirse yarın güncellemeyi inceleriz. Bu en sevdiğim ikinci B. Bu avatarı yaptım ama pek beğenmedim çünkü öpücükler var, felene çıkarırım belki. Yaptığım ilk Slenderman. O zamanlar kafayı yok etmeyi bilmiyordum, kafayı siyah yapmışım. Kese kese mesene de bedeke. Bu benim bir tane arkımdan aldım, ona da teşekkür ederim. Bir kere de normal avatarım olsun dedim, bunu yaptım. Gözlük.
Ben bir Türk milletçisiyim, komik değil bu arada ha. Ve benim en çok sevdiğim avatarı daha dün yaptım, acayip iyi. Lollipop ister misin dostum? Bu avatarı iki gün önce yaptım ama sadece duruş kodunu yapmadım, inş onu da bugün yaparım. Onun dışında alt güzel. Bu alt ile dalga geçiyorlar diye ama benim rengim bana yakışıyor. Senin karakterin ise hiç yakışmıyor, kapak olsun. Bu Arven diye bir arkımla R P yapıyorduk ama şimdi o R P ne oldu bilmiyorum. Bu da güzel bir alt arkımla yine R P yaparken. Bu da yine ben altı yaşındayken R P yaparken velet halimle. Ve bunu da ikinci sevdiğim arkım verdi, çok teşekkürler. Teknik kalite, dayanıklılık, her şey var bu avatarda, seke kese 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 güzel out. Arkadaşlar video buraya kadardı, hepinize bye.